Pişt, Ayşen. Buradayım, burada.
Ateş ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum. Hadi gel.
Nereye?
Ufak bir kaçamak yapmaya. Hadi.
Ateş dur, kız içeride ne yap?
Gel.
Ateş.
Tamam, içeride diye kaçıyoruz zaten.
Yavaş yavaş.
Sen daha önce buraya gelmiş miydin?
Geldim tabii.
Ya.
Küçüklüğümden beri.
Ama benim gittiğim yerlere gitmemişsin. Gel. Evet. Bence yeteri kadar uzaklaştık.
Ne uzaklaşmasından bahsediyorsun Ateş? Her an her yerden biri çıkabilir.
Ah be Ayşen. Sen de çok pesimistsin ya. Gel. Gel, kimse görmez. Bir şey olmaz, gel.
Nasıl bu kadar rahatsın?
E senin yüzünden. Sen benim yanımdayken bütün derdimi tasamı unutuyorum biliyor musun? Sen bana dünyamı şaşırtıyorsun.
Hmm.
Hı hı.
Senin dünyan olmak isterdim.
Sensin zaten. Ben aslında seni şaşırıyorum. Yani neresinden sevmeye başlasam diye şaşırıyorum. İpek saçlarından mı? Pamuk teninden mi? Yoksa başımı döndüren o kokundan mı? Bir türlü karar veremiyorum.
Aa, salıncak. Hadi gel.
Salıncak mı? Ayşen, sallanmak istesek parka giderdik zaten. Dikkat et, geliyorum.
Gel gel. Hatta burada.
Ayşen.
Efendim.
Bekle bir dakika.
Neden bekliyorum ya?
Aa, Celal amca ile Demir mi?
Nerede? Ateş nerede?
Dur bakayım. Ha, işte burada. Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne demek ne yapıyorsun? Ayşen, ben anlamıyorum. Bu romantizm işini sadece erkekler mi yapıyor? Ben az önce sıramı orada savdım. Şimdi sıra sende. Hadi salla bakayım. Hadi.
İyi mi?
İyi mi mi? Ya biraz romantik salla.
Yok sen bu işi hiç beceremiyorsun Ayşen.
Allah Allah. Beyefendiye bak. Hem salıncağıma biniyorsun.
Hı.
Yetmiyormuş gibi kendini sallattırıyorsun ve vik vik konuşuyorsun.
Birincisi bu senin salıncağın değil. Bunu burada bulduk. İkincisi sen bu işi gerçekten hiç bilmiyorsun. Gel. Gel.
Salla da görelim hadi.
Otur bakalım. Otur. Gel bakalım ya. Senin yaptığın hata ne biliyor musun? Bir ralli pilotuna kendini sallandıracaksın.
Ateş ne yapıyorsun? Ateş ya koparsa?
Koparsa bakacağız artık. Kopunca düşüneceğiz onu.
Ateş yavaş. Yeter yeter.
Ya gerçek aşksan?